Askeri casusluk operasyonunun perde arkası deşifrede aralanıyor.
İyi akşamlar.
Bu benim üzerimden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kurulmuş bir komplodur.
Narin Korkmaz'la ilgili arama talimatı
Bu ve benzer davaların tamamı birer kumpastan ibarettir.
Davanın 2 numaralı ismi Narin Korkmaz, Türk televizyonlarında ilk kez deşifreye konuk oluyor.
Hayat dolu, cıvıl cıvıl bir genç kızken bir anda kendinizi demir parmaklıklar arkasında buldunuz. O kapıdan girdiğiniz andaki bana ruh halinizi anlatır mısınız?
Anlatılmaz, yaşanır.
TSK'ya kimler nasıl kumpas kurdu? 6 ay tutuklu kalan Narin Korkmaz tüm yaşananları ilk kez deşifrede açıklıyor.
Ne ihbar mailinde ismim var, ne ihbar mailinde ismi olanlarla bir irtibatım var. Hiçbir şeyim yok. Gökten zembille indirip bu davanın ortasına koydular.